on üç Ekim iki bin yirmi beşten merhaba. Erdoğan'ın baş danışmanlarından, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi'nin mimarlarından hukukçu Mehmet Uçum pazar günleri çözüm sürecine ilişkin değerlendirme yazıları kaleme alıyor. Twitter hesabında yapıyordu bunu ekseriyette ama bu pazar Anadolu Ajansı'nda bir analiz yazısı kaleme almış Mehmet Uçum. O yazıda çözüm sürecini ikiye ayırıyor Mehmet Uçum. Birincisi geçiş, ikincisi de demokrasiyi geliştirme süreci ve diyor ki bu süreçleri birbirinden ayırmamak lazım. Mehmet Uçum'un yazısı önemli. Çünkü şu anda çözüm sürecinden demokrasi talep etmememiz gerektiğini açık açık yazmış Mehmet Uçum. Şöyle yazmış. Şimdi diyor ki geçiş süreci, birinci süreç, ilk süreç işte P K K'nın silah bırakması, örgütü lağvetmesi ve bu silah bırakmanın e, ya da silah yakmanın sembolik olmaktan öteye taşınması, yani tamamen silah bırakılması vesaire. Birinci çözüm sürecin ilk ayağı bu diyor. Geçiş süreci budur ve bu tamamlandıktan sonra komisyonda örgüt üyelerinin akıbetinin ne olacağına ilişkin yasal düzenlemeler yapılacak ve meclise gönderilecek. Kandil'dekiler ne olacaklar, eline silah alan ama ateş eden ne olacak, ateş etmeyen ne olacak, Avrupa'dakiler ne olacak vesaire. Bunlara ilişkin bir yasal düzenleme yapılacak komisyonda. Bunların ivedilikle, yani öncelikle bir an önce tamamlanması gerektiğini falan yazmış Mehmet Uçum ve açık biçimde söylüyor. Bu aşamada hiç kimse demokrasi beklemesin iktidardan. Demokratikleşme yönünde adımlar atmasını beklemesin. Peki ne zaman demokrasi talep edebiliriz? Mehmet Uçum'un, Uçum'un yazısında bunun cevabı var. Şöyle diyor, bakın. Demokrasiyi geliştirmek Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın ifadesiyle daha fazla demokrasiyi, daha fazla özgürlüğü, daha etkin devleti amaçlayan reform programını hayata geçirmektir. Bu bağlamda kapsamlı hukuk reformları ve anayasa hedefi gündemdedir. Mehmet Uçum'un söylediği şu. Erdoğan demiş ki demokrasiyi geliştirmek olmayacak iş değil, yaparız bunu biz ama bunun için reform programını hayata geçirmemiz gerek. Reform programı için de yeni anayasa gündemidir diyor Mehmet Uçum. Evet, yeni anayasayı verin bana. Yeni anayasada tekrar seçilmemin önündeki engeller kaldırılmış olsun. Beni mutlu edecek bir anayasa olsun. Ondan sonra demokrasiyi konuşuruz. Erdoğan'ın söylediği bu. Mehmet Uçum'un da aktardığı bu. Aynı zamanda bu sözler şu anlama geliyor. Bu süreçte, yani ikinci aşamaya geçilmeden, yeni anayasa mecliste kabul edilmeden mesela DEM Parti'nin kayyum atanan belediyelerinin geri verilmesini beklememek gerekir. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ne iktidar eliyle uygulanan e, amba, şey, e, abluka, kıskaç vesaire, buralarda bir adım beklememek gerekir. Mehmet Uçum'un söylediği açık biçimde bu. Yani yeni anayasaya kadar buralarda bir adım atılmayacak. Yani memlekete demokrasi gelecekse onu da biz getiririz diyor Erdoğan. Onu da biz yaparız diyor ama işte önce beni mutlu edin diyor. Erdoğan'ın ve Mehmet Uçum'un aktardığı bu. DEM Parti burada zor bir yük taşıyor. Mesela Ortada bir çözüm süreci varsa neden hala kayyımlar var? Çözüm süreci varsa neden kayyımlar işte alınmıyor da belediyeler kazanan DEM Partilere geri verilmiyor vesaire. Bunları anlatması gerekiyor DEM Parti'nin kendi seçmenine, Kürtlere. Ve Selahattin Demirtaş mesela, Figen Yüksekdağ ve onların arkadaşları, ortada bir çözüm süreci varsa neden hala Selahattin Demirtaş cezaevinde? Neden DEM Parti Selahattin Demirtaş'ı cezaevinden çıkarabilmiş değil? Oysa ki Demirtaş çözüm sürecinin e, toplumsal rıza kazanması bakımından en kritik aktörlerden biri. Yani o çıksa cezaevinden anlatsa insanlara çözüm süreci neden gereklidir, İşte e, Kürtler ne istiyorlar, anayasal vatandaşlık ne demektir vesaire. Bunları anlatsa Selahattin Demirtaş daha çok insanın çözüm sürecine destek vermesi gibi bir sonuç üretebilir. Bunu herkes biliyor ama Selahattin Demirtaş hala cezaevinde. E, ve DEM Parti şimdi Selahattin Demirtaş'ın neden cezaevinde olduğuna ilişkin, neden bırakılmadığına ilişkin bir takım açıklamalar yapmak zorunda hissediyor kendisini. Daha doğrusu Demirtaş'ın hala cezaevinde oluşunun Abdullah Öcalan'la ilgili olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. Önce şunu söyleyeyim. Selahattin Demirtaş hala cezaevinde olduğuna göre iktidar demek ki Selahattin Demirtaş'ın çözüm sürecine toplumsal rıza üretmek konusundaki katkısına ihtiyaç duymuyor. DEM Parti Selahattin Demirtaş'ın ve tabii Abdullah Öcalan'ı da saymak lazım. Ee, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için güçlü bir baskı üretmediğine göre iktidar üzerinde onlar da Selahattin Demirtaş'ın şu anda tahliyesini gerekli görmüyorlar. Zamanlama açısından belki gerekli görmüyorlar şu aşamada. Türkiye e, Selahattin Demirtaş hakkında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği son ihlal kararına son anda itiraz etmişti. Son ana kadar beklediler. Ve Türkiye'nin son ana kadar beklemesi aslında umutları da yeşerten bir etki yaratmıştı Selahattin Demirtaş'ın tahliye edileceğini düşünenler için. Ama son anda yapılması da tam aksi yönde, yani bizimle dalga geçtiler gibi bir efekt yaratmıştı, bir etki yaratmıştı. Ee, şimdi bunun Öcalan'la ilgili olmadığına ilişkin DEM Parti açıklamalar yapmak zorunda hissediyor kendini dedim ya. Mesela hafta sonu Tülay Hatimoğulları'ndan bir açıklama geldi. Dedi ki çözüm süreci başladıktan sonra Abdullah Öcalan ilk mektuplarını Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'a yazdı dedi. Tülay Hatimoğulları hafta sonunda. Pervin Buldan bir televizyon kanalında, örgüte yakın bir televizyon kanalında konuk oldu. Orada dedi ki Selahattin Demirtaş'ın ve Figen Yüksekdağ'ın hala cezaevinde olmasının kabul edilebilir olmadığını Demirtaş söyledi, Öcalan söyledi dedi Pervin Buldan.
İki görüşme önce söylemiş. İmralı heyetinin İmralı'da yaptığı görüşmelerden iki görüşme önce söylemiş Abdullah Öcalan bunu. Aynı görüşmede Demirtaş ve Yüksekdağ özel selam da göndermiş Pervin Buldan. İmralı'dan çıkınca hemen avukatları aradık diyor Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ'ın avukatlarını aradık. Bu selamı ilettik diyor Pervin Buldan. Bizzat niye gidip kendileri iletmemişler bu selamı? Abdullah Öcalan bizzat selam göndermiş çünkü. İşte gitmeliydik, gitseydik iyi olurdu diyor Pervin Buldan. Ama gitmeye gerek görmemişler. Neden acaba? Yani bu selamı ve Abdullah Öcalan'ın değerlendirmesini bizzat gidip Selahattin Demirtaş'a ve Figen Yüksekdağ'a aktarabilirlerdi. Bunu yapmak istememişler. Pervin Buldan aynı röportajda İmralı'ya çözüm komisyonundan beş kişilik bir heyetin gideceğini de söyledi. Planlama yapıldı. beş kişilik heyet gidecek dedi. Mecliste grubu bulunan partilerin grup başkan vekillerinden oluşacak beş kişilik heyet. Halbuki bu kesinleşmedi. Henüz kesinleşmediğini biliyorduk. Biz zaten Murat Emir, Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekili Pervin Buldan'dan gelen bu açıklamanın üzerine hemen o da bir açıklama yaptı ve dedi ki böyle bir plan yok ortada. Böyle bir plan yapılmadı. İmralı'ya falan gidilmiyor dedi. Pervin Buldan bunun üzerine e, Tele bir'den e, arkadaşımız aradı e, Pervin Buldan'a bu meseleyi sormak için ve dedi ki e, işte yani ben bunu bir temenni olarak söyledim. Temenni olarak söyledim. Henüz kesinleşmiş bir şey yok dedi Pervin Buldan. Halbuki programda çok kesin biçimde aktarmıştı. Yani planlama yapıldı, gidilecek demişti Pervin Buldan. Sonra böyle demiş. Bu İmralı'ya gitme meselesi aslında daha olası görünüyordu yakın zamana kadar. Çünkü Numan Kurtulmuş komisyon beşte üç çoğunlukla karar verirse bu konuda İmralı'ya gidilebilir demişti. Peşinden Devlet Bahçeli dedi ki e, bence İmralı'ya gidilebilir, bir mahsuru yok. Yani komisyon gidebilir dedi. Sonra hatırlayalım, bu açıklamalardan sonra DEM Parti'nin grubunda Öcalan sloganları atıldı. Sonrasında da DEM Parti Grup Başkan Vekili Gülistan Kılıç Koçyiğit Meclis Başkanı'na bu kulislere yansıdı. Ne zaman İmralı'ya gidiyoruz diye sormuş ve Numan Kurtulmuş da demiş ki bu soruya cevaben işte bunun zamanı ve zemini var. Şunu demiş oluyor. Şu anda zaman ve zemin İmralı'ya gitmek için uygun değil. Halbuki daha yakın zamanda komisyon beşte üç çoğunlukla karar verirse İmralı'ya gidilebilir de, demişti Numan Kurtulmuş. Demek ki iktidar, yani Kurtulmuş dolayısıyla iktidar e, tutum değişikliğine gitmiş İmralı'ya gitme meselesinde. Tutumunu değiştirmiş. Biraz daha bekleyelim, bu konuda bir karar vermeyelim demişler. Belki DEM Parti grubunda atılan Öcalan sloganlarından kaynaklanmıştır bu.
Aynı e, röportajda Pervin Buldan e, Öcalan'ın bir şikayetini de aktardı. Öcalan televizyonlarda hala birçok kanalın ve yorumcunun geçmişteki düşmanca dili sürdürdüğünü söylemiş çözüm sürecine ilişkin ve Kürtlere ilişkin. Söylediği bu Abdullah Öcalan'ın bunu bir şikayet olarak aktarıyor ve diyor ki yargı da medyada diyor Adalet ve Kalkınma Partisi'nin elinde, Erdoğan'ın elinde. Biz diyor bununla ilgili bir şey yapamayız. Öcalan'ın laflarını söylüyorum. Biz bununla ilgili bir şey yapamayız. Bununla ilgili e, iktidar bir şey yapmalıdır diyor. Ama bir şey yapmalıdır diyor. Pervin Buldan, Abdullah Öcalan bu konudan çok rahatsız. Televizyonlarda çözüm sürecine ilişkin yapılan yayınlardan rahatsız diye anlattı bunu o konuk olduğu programda. Dolayısıyla Öcalan sansür istiyor. Bazı insanlar çözüm sürecine ilişkin televizyonlara çıkarılmasınlar, onlar fikir beyan etmesinler diyor. Pervin Buldan da Öcalan çok rahatsız diyerek bunu kamuoyuyla paylaşıyor. Dolayısıyla Pervin Buldan da kategorik olarak sansür talep etmiş oluyor. Söylediği şey bu. Birileri çıkmasın, birileri söz söylemesin. Bu tabii vahim bir açıklama. Sonradan o da fark etmiş. Tele bir'den arkadaşımız Sedat Aşkın arayıp sorunca e, Pervin Buldan'ı, yani bu açıklamanız çok tartışıldı, ne diyorsunuz vesaire falan diye. Pervin Buldan demiş ki e, yani ben medyanın susturulması gibi bir düşüncem asla olamaz. Ben öyle bir şey söylemedim, böyle bir şey kastetmedim. Sadece yapılan konuşmaların ve değerlendirmelerin barışa hizmet etmesi gerektiğini ifade ettim demiş. Pervin Buldan'ın söylediği bu. Şimdi bu tip süreçler yürütülürken medyanın tutturması gereken dil konusunda aslında bir şey var, bir teamül var. Yani işte süreci destekleyen tutum almak, en nihayetinde silahlar susacak, insanlar ölmeyecek vesaire falan. Fakat e, sürece karşı çıkan insanlar da televizyonlarda olmalı. Onlar da bu sürece neden karşı çıktıklarını anlatmalılar. Bu süreçten duydukları endişeleri anlatmalılar. Mesela Müsavat Dervişoğlu, mesela Ümit Özdağ neden süreçten rahatsız olduklarını anlatmalı. Onların da çıkıp konuşacağı medya organları olmalı. Çıkıp herkes barış diliyle konuşsun. Herkes işte çözüm süreci şöyle olacak, böyle olacak vesaire falan. Böyle bir talepte bulunamaz hiç kimse. Çünkü bu süreci endişeyle izleyen insanlar da var. Destekleyenler var ama endişeyle izleyenler de var. Ve bir de şunlar, bu, şöyle bir kesim de var elbette, yani Kürtlerin eşit vatandaşlık talebine kulaklarını kategorik olarak kapatmış olanlar. Böyle bir kesim de var. Zaten Pervin Buldan'ın bu açıklamalarını sosyal medyada köpürten, büyüten, görünür olmasını sağlayanlar da o insanlar oldular. Onlar paylaştılar ve bu sözlere ilişkin bir tartışma başladı sosyal medyada. Kategorik olarak e, Kürtlerin eşit vatandaşlık talebine kulaklarını kapatmış olanlar.
Çözüm sürecinin Erdoğan'ın ikbali garanti altına alındığı vakit demokrasi üreteceğini Mehmet Uçum'un yazısından anlamış olduk. Hüseyin Yayman ki o da işte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel başkan yardımcısı ama kültür ve sanat işlerinden sorumlu, öyle çok kritik bir görevde falan değil Hüseyin Yayman. Bir profesör, bir sosyolog biliyorsunuz Hüseyin Yayman. O da iki bin yirmi altı yılının reform yılı olacağını söylemiş Adalet ve Kalkınma Partisi açısından. Ee, Twitter hesabında yazmış bunu. Şöyle diyor: önümüzdeki dönemi hem yerel yönetimlerde hem de kamu idaresinde şeffaflık, denetim, etkinlik, yerindelik, verimlilik, hesap verebilirlik ve liyakat ilkeleri ekseninde yeni bir reform seferberliği olarak görüyoruz demiş. Tarih de vermiş. iki bin yirmi altı yılını, gelecek yılı kastediyor. Bunu Erdoğan'ın söylememesi çok enteresan. Bunu mesela Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı yardımcısının söylememesi ya da e, Efkan Ala'nın ya da Ömer Çelik'in söylememesi, bunu Hüseyin e, Yayman'ın söylemesi gerçekten çok ilginç. Hem de sosyal medya hesabında e, yazmış bunu. Yeni bir politika ilanı bu. iki bin yirmi altı yılında biz bu liyakat meselesini, şeffaflık meselesini çözeceğiz diyor. Hesap verebilirlik meselesini çözeceğiz diyor. Bunlar, bütün bu ifadeler şu anda iktidar partisi açısından bu başlıklara ilişkin bir problem olduğu anlamına gelir. Şeffaflık, hesap verebilirlik ve liyakat. Önce bunu kabul ediyor ve buna ilişkin bir reform seferberliği yapacağız diyor Hüseyin Yayman iki bin yirmi altı yılında. O zaman şöyle düşünebiliriz. Demek ki iki bin yirmi altı yılıyla birlikte çözüm sürecinin birinci aşaması da tamamlanacak ve süreç artık demokraside sonuç üretmeye başlayacak. Yani Mehmet Uçum'la e, Hüseyin Yayman ne olacağını bilen insanlar temel olarak. Biri diyor ki e, ikinci aşamada demokrasi olacak. Diğeri de diyor ki ikinci aşama iki bin yirmi altıda başlayacak. Gerçekten ilginç. Bunları tekrar ediyorum. Bunları Erdoğan söylemiyor. Efkan Ala, Ömer Çelik, Cevdet Yılmaz, daha Adalet ve Kalkınma Partisi'nin diğer e, kurmay kadrosu, politika yapıcıları, e, kritik işte A takımındaki kritik isimler vesaire falan değil de Mehmet Uçum'la Hüseyin Yayman söylüyor. Gerçekten ilginç. Erdoğan mesela dün Trabzon'da konuştu. Bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilirdi. Hiç girmedi bu konulara. Mehmet Uçum'la Hüseyin Yayman'ın söylediklerine. O Özgür Özel'e e, laf e, eleştiri e, söyledi. İşte Özgür Özel hakkında konuştu Trabzon'da Erdoğan açılış töreninde. Şimdi e, iktidarın bir ezberi var biliyorsunuz. Ne zaman işte Türkiye'deki otoriterleşme, demokrasiden uzaklaşma, hukuk devletinden uzaklaşma meselesi Avrupa'da konu olsa, muhalefetten herhangi birisi buna ilişkin bir söz söylese ve e, Avrupa'yı, Avrupa Birliği ülkelerinin, Avrupa ülkelerinin iktidarla ilişkilerini Bunu bilerek tanzim etmesi yönünde bir talepte bulunulsa, vay efendim işte ülkemizi gittiler, ecnebilere şikayet ettiler, yabancı ülkelerde bizim iç meselelerimizi konuştular, aile meselesini dışarıya taşıdılar falan. Erdoğan da yine aynı şeyi söyledi. Halbuki kendisi de yapmıştı bunu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmişti mesela Erdoğan. O da yapıyor. İhtiyaç duysa yine yapacak bunu. Fakat muhalefeti buradan vurmayı seviyorlar. Bunun sonuç ürettiğini düşünüyorlar demek ki. Bir de Erdoğan Gazze için özür bekliyor Özgür Özel'den. Bunu açık biçimde söyledi. Ateşkes Anlaşması ve Hamas'ın o anlaşmayı kabul etmesinde Türkiye'nin bir rolü var. Donald Trump'ın isteğiyle Erdoğan Hamas üzerinde e, ikna edici bir rol oynadı. Ya da işte İbrahim Kalın vesaire, Hakan Fidan. Bu bakımdan önemli aslında Türkiye'nin bu ateşkes anlaşmasında oynadığı rol. Ama şimdi Erdoğan bu ateşkes anlaşmasında Türkiye'nin üstlendiği rol üzerinden geçmişi temize çekmeye çalışıyor. Mesela İsrail'le ticaret. Biz diyor bir buçuk yıl önce bitirdik İsrail'le ticaret ediyor. Halbuki benim Tele birdeki yayına Cuma günü Saadet Partisi Milletvekili Çalışkan, Mustafa Çalışkan konuk oldu. Mustafa Çalışkan Gazze'ye uygulanan ablukayı kırmak için e, giden vicdan gemisinde gözaltına alınan, İsrail tarafından alıkonulan üç milletvekilinden biriydi. Ve İsrail'in Aşdod limanına götürüldüler. Sonrasında da bırakıldılar, Türkiye'ye döndü vesaire. Dedi ki Çalışkan benim yayında, Aşdod limanında Türk bandıralı gemi gördüm dedi. Ticaret gemisi. Aşdod limanında. Türkiye bir buçuk yıl önce ticareti bitirdiğini söylüyor. Ee, ama bir milletvekili diyor ki ben Aşdod limanında Türkiye bandıralı gemi gördüm.
Ayrıca biz e, sivil eylemciler olarak limana yanaşamazken Türkiye'den yük taşıyan ticari gemilere ne yazık ki e, Aşdod Limanı'nda bizle beraber olduğunu gördük. Bu da tarihe ayrı bir sayfa olarak geçti.
Öyle mi?
Bunu da ben ısrarla, evet halen gemiler orada, e, Türkiye'nin bandıralı gemiler, ben isimlerini zikretmeyeyim.
Şimdi Erdoğan Türkiye'nin üstlendiği rol üzerinden Gazze konusunda sanki Netanyahu'ya retoriğin ötesinde, yani işte sert laflar ötesinde bir şey yapmış gibi, Filistinler için ya da Gazze'liler için bir şey yapmış gibi bir şey bekliyor. Özür bekliyor şimdi Özgür Özel'den. Özgür Özel'in de buna bir yanıtı var elbette.
altmış yedi bin tane yarısı çocuk ve kadın insan Filistin'de öldürüldü. Parmağını kıpırdatmadı. Bunun için mi özür dileyeceğim ondan? Ya da Trump Netanyahu'ya bir savaş suçlusuna sen bir kahramansın dedi. Sesini çıkarmadı. Bunun için mi özür dileyeceğim kendisinden?
Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu tutuklandıktan sonra başladığı mitinglerde ilk yurt dışı mitingini Belçika'da yaptı. Orada konuştu, Brüksel'de. E, bu cevabı da orada verdi. E, Mansur Yavaş meselesine de değindi orada Özgür Özel. Söylediği şu, şimdi bu konserler e, soruşturması e, iddianameye dönüştü biliyorsunuz. beşi tutuklu, on dört şüpheli var. Bu iddianamede kamu zararı uğratıldığı iddiasıyla yargılama yapılacak.
Ve Mansur Yavaş hakkında da soruşturma izni talep edildi. Özgür Özel diyor ki Mansur Yavaş hakkında soruşturma izni talep edilmesinin sebebi şu. Bu meselede belediye olarak etkin bir soruşturma yürüttü mü yürütmedi mi? Buna bakılacak diyor. O sebeple e, teknik bir talep bu diyor. Yani eğer diyor burada işte Mansur Yavaş'la ilintilendirebilecekleri bir şey bulmuş olsalardı bu suçlamayla alakalı kamu zararı uğratıldığı iddiasına ilişkin çoktan diyor şafak vakti operasyon yapılırdı, Mansur Yavaş da gözaltına alınırdı diyor. Özgür Özel'in söylediği bu soruşturma iznine ilişkin. Ekrem İmamoğlu'nun denklemden düşürülmesinin ardından Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanlığı adayında en güçlü isimlerden biri olduğu konusunda herkes hemfikir. Anketlerde zaten bunu söylüyor. Dolayısıyla burada temel belirleyici Mansur Yavaş açısından Özgür Özel böyle söylese de bunun teknik bir mesele olduğunu söylese de devamında iktidardan hangi adımların gelebileceğine ilişkin akıl yürütürsek eğer Mansur Yavaş'ın bizzat vereceği karar herhalde belirleyici olacak. Yani Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyor mu? Cumhurbaşkanı adayı olmayı düşünüyor mu? Buna ilişkin nasıl bir tutum ortaya koyacak? İktidarın Mansur Yavaş hakkında atacağı adımları da sanırım bu tutum belirleyecek. Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki görüşü. Bu arada Mansur Yavaş ismi ne vakit bu işte yolsuzluk vesaire falan bağlamında gündeme gelse hemen akla Melih Gökçek geliyor. Çünkü adamın ismi işte bu tür iddialarda işte batacağı kadar batmış yani Melih Gökçek işte parsel parsel Ankara'yı sattı diyen Bülent Arınç'tı Melih Gökçek için. Kitapları yazıldı vesaire falan. Ve e, bir benzerlik var burada. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu açısından bu safhata ilişkin bir benzerlik var. Ekrem İmamoğlu on dokuz Mart'ta gözaltına alınmadan evvel diploması iptal edilerek Cumhurbaşkanlığı yarışından düşürülmüştü. Ve bu sebeple bugün Ekrem İmamoğlu hakkında yürütülen soruşturmaların siyasi sebeple olmadığı, işte yolsuzluğu ortaya çıkarmak bilmem ne cezasını vermek üzere falan yürütüldüğü, iktidar medyası tarafından, iktidar, iktidar kadroları tarafından aylardır anlatılsa da ikna edilemiyor insanlar. İkna edilemediler çünkü biliyorlar ki bu soruşturmalar başlatılmadan evvel Erdoğan'ın en güçlü rakiplerinden biri diploması iptal edilerek denklemden düşürüldü. Aday olmasının önüne geçildi. Şimdi Mansur Yavaş açısından da şöyle bir benzerlik var burada. Melih Gökçek de Mansur Yavaş'ın diploması gibi oldu. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Melih Gökçek yargılanmadan bu iddialar sebebiyle hakim karşısına çıkarılmadan e, Mansur Yavaş'a yöneltilecek bütün suçlamalar Kamuoyunda yine siyasi sebeple yapılmış suçlamalar olarak, yöneltilmiş suçlamalar olarak algılanacak. Tıpkı İmamoğlu'nun diploması gibi. Melih Gökçek yargılanmadan kimse Mansur Yavaş'ın suçlu olduğuna ya da Mansur Yavaş'ın gerçekten yolsuzluk sebebiyle yargılandığına mesela inanmayacak. İktidar açısından ortada böyle bir sorun var, var ve Mansur Yavaş bu Melih Gökçek'i sıklıkla gündeme getirerek aslında bu algının da yerleşmesini sağladı. Ünlüler dünyasında da Mansur Yavaş'a eğer bir operasyon gelirse ikna olmayacaklar, çıkacaktır mutlaka. Ee, ama onların söz söylemeleri daha da zor olacak gibi görünüyor. Çünkü M H P Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız çok enteresan bir tweet attı bu meseleye ilişkin. Ünlülere yapılan uyuşturucu operasyonundan sonraki o operasyon biliyorsunuz saray sofralarına uzak isimlere yapılmış idi. Fethi Yıldız eski İngiltere Başbakanı Tony Blair'in anılarındaki bir ifadeyi alıntılayarak yazmış bunu. Şöyle diyor Tony Blair kitabında. Ünlüler çoğu zaman sıkıcı olan bir işe parıltı ve heyecan katarlar. Fakat halka neden ve nasıl oy verecekleri konusunda nutuk atmaya kalkarlarsa o zaman iş değişir ve felakete yol açar. Halk bunların haddini aştığını düşünür, onlara ve siyasi yoldaşlarına yolu gösterir diyor. Yani ünlüler e, halkı eğlendirmek, sıkıcı olan işlere parıltı ve heyecan katmak konusunda ellerinden geleni yapmaya devam etsinler. Ama siyasi meseleler hakkında sakın söz söylemesinler. Yoksa gereği yapılır diyor Fethi Yıldız. Mesaj çok açık. Karışmayın bu işlere, yoksa sonunuzun ne olacağı belli diyor. Hoşça kalın.